Yeni bir vlogdan hepinize merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok şükür. Harika bir gün. Biraz bulutlu yer yer. Fakat ara ara güneşli sanıyorum. Bugün bir yağmur patlak verecek. Öyle bir his var. Uyandım. Çamaşırları topladım. Dün yıkanan çamaşırlar. Birazdan onları katlayacağım. Yerlerine yerleştireceğim. Banyo nasıl dönsem paspaslarımı yıkamıştım. Onları da topladım. Katlayıp onları da dolabına koyacağım yerine. Üçüncü makinede e, telde. Onlar da kurumuş vaziyette ama bunları yerleştirmeden teldeler. E, şeyler, mutfak havlularım, mutfak el havlularım, e, küçük el bezlerim, yemek masa örtüm, e, üç tane, dört tane sanırım onlar. Onları da toplayıp bunları yerleştireyim. Ondan sonra onları katlayacağım. Bu arada çayı demleyeceğim şimdi. Kahvaltı için. Çay da demlenirken bunları yerleştiririm. Bir güzel kaldırırım. Ondan sonra biz kahvaltı ederiz. Hiç yemek yiyesim yok. Kaç gündür. Havalardan mı, sulardan mı? Öyle ara ara olur ya insan. Yemek yemiyoruz. Canımız yemek bile istemiyor böyle. Bakalım bugün hiçbir planımız yok. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi ben hemen bunları ayarlayayım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Kahvaltı sofrasını hazırladım. Ay, kapak nasıl ses yaptı. Şeftali marmelatı yapmıştık ya. İşte ondan birazcık alayım kahvaltıya. Ben çok yemiyorum. Yemiyorum yani çok yemiyorum demeyeyim şekerden dolayı ama kızım da yemiyor. Oğlum bizim evde reçel ve marmelatı yiyen oğlum. Bu ona yeter herhalde. Böyle çok güzel oldu bunlar. Bayılıyoruz biz. Şimdi ben sofrayı hazırlıyorum. Hiç canımız bir şey istemiyor bugünlerde. Sade sofralar, hemen böyle domates, salatalık, çay, peynir, zeytin, tereyağı, reçel, yumurta bile yapmadık bu sabah. Canımız hiç istemiyor nedense. Yiyesimiz yok. Bunu hemen şimdi sofraya götüreyim. Sofra hazır.
Şimdilik işlerim bitti. Şöyle bir oturdum. Kahve sohbeti yapalım istedim. Sabah kahvesi içiyoruz artık, Ramazan geçti. Geçen gün rafın tozunu alırken bir şey fark ettim. Rafın derken kütüphanenin. Tozunu aldık. Kitapları böyle tekrar gözden geçirdim. Daha hmm, belki on yedi on sekiz yaşlarımda evli bile değildim. Ee, aldığım bir yemek kitabı elime geçti. Bir çok vardı. Eskiden hatırlarlar benimle yaşıt olanlar. Margarinlerin kulakçıklarını toplardık. E, isim vermemde bir sakınca yok. Sana, sana yağı toplardık. Onların bütün serisini almıştım. Sonra da e, Luna yağı, Ala Luna yağının kulakçıklarından yemek kitabı gönderiyorlardı. Zarfla postalıyorsun, sonrasında iade ediyorlar. O şekilde e, iki tane de bir ve iki olarak Alaluna'da yemek kitapları var e, bende. Küçük küçük pek çok daha var. Birkaç tane daha var. Fakat şunu fark ettim. O Alaluna yemek kitabını Tariflerini yapmadım. Şimdi standart ev yemekleri değiller. Daha böyle biraz böyle süslü püslü, küçük porsiyonlar, işte farklılar yani normal tencere yemeği, ev yemeği değil ama sana yemek kitaplarının tencere yemeği, hamur işi şeklinde. İzninizle size alıp getireyim, göstereyim. Şöyle kahvemi kenara çekeyim. Şöyle başlıcalarını hemen alıverdim. Daha orada e, irili ufaklı biraz var. Bu böyle e, kulakçık toplamıştım. Sana hamur işi kitabı diye. Şu şekilde çok güzel. Bundan yaptıklarım var. Çok güzel kurabiyeler, börekler, poğaçalar, turta varmış mesela. Turta yapmadım. Yaptığım var. Bundan kullan çok güzel. Yani e, tam böyle tipik e, aile mutfağına uygun yemekler. Bu Pakmaya'nın dördüncü. Böyle bunda da var. Waffle, e, işte kadayıf, çeşitler var. Bundan da yaptığımı hatırlıyorum. En çok bunları kullandım. Diyebilirim ki e, yemeklerimin pek çoğunu, tarzını bunlardan yaptım. Çorbalar, tencere yemekleri, et yemekleri kitabı, hamur işi kitabı, temel yemek kitabı. Zaten içlerinde en çok yıpranan da bu oldu. Şöyle bakın. Sürekli elimdeydi e, ilk yıllarda. E, bakmıyorum. Bir tek irmik tatlımı yaparken ara ara unutuyorum ölçüsünü. İrmik tatlısına, irmik helvasına bakıyorum arada. Buradaki tarifler de çok güzel tutuyor. Bundan da çok memnundum. Çok kullandım. Ondan sonra şu Alaluna yemek kitabı dedim ya, bu biriydi. Böyle sadece inanın içine baktım. Böyle sıra dışı yemekler var. Puzzle'lı lazanya. Hadi daha bir olası. Nar ekşili dana sote demiş. Hiçbirini buradan yapmadım. Milföyde armut tarzında böyle değişik değişik kırmızı pancar soslu işte neydi?
<laughs> Pancar soslu kereviz yatağında bir şeyler bir şeyler böyle böyle tuhaf, e, çok bize uygun olmayan e, yemekler var. Belki pek çoğunuzun evinde vardır. Böyle. Kullanmadım. Dolayısıyla bana uzak geldiği için işte karides falan var. Mesela ben karides yemem. Balık çok nadir, belli başlı balıkları sadece kızartmasını, buğulamasını, mangalını yerim. Mesela işte balığa fileto yapmış da sarmış da filan <laughs> var ya öyle yemekler. Hmm. Mesela bu da ikisi şeftali fırın demiş. Yapmadım. Sucuklu patates kavurma, bu güzel olur evet. Yapmadım ama bundan yapmadım bu tarifleri. Sebze böreği demiş. Sarımsak püreli kuzu çantası demiş. Enginar dolması, milföylü börek. Ha, yapılasılar var içlerinde ama ben yapmadım. Böyle çok e, çikolata rüyası demiş. Tatlı tuzlu karışık balık köftesi demiş mesela. İşte e, öyle şeyler var. Sonra bu neymiş? Balıklı bir şeydi bu da. Badem köftesi varmış. Bahar eriştesi. Evet, o yenilebilir. Balık köftesi. Ançüezli bir şeyler filan. Ee, yani arkadaşlar ançüezli soğan böreği demiş mesela. Bunu tercih edip de yapmam. Ondan sonra e, bir de şu var. Bu neydi? Dur bunu da. Ha, bu da yine bir yayındandı. Bir ara gazetelerden çok e, şeydi ya. Böyle dünya mutfağı diye içinde pek çok kitapçık var. Bunları böyle fasikül fasikül alıyordun. Gazeteyi topluyorsun. En sonunda da bu klasörünü veriyor, veriyordu. Bir de onun içinde toplamıştık. İşte atıyorum bir ay mı? otuz kupon mu? kırk kupon mu? Neyse. Bunu uzun aylar sonunda tamamlıyorsun. Tatlı tarifleri demiş. Çaya davet şey de var burada. Hmm, hamur işleri. Ay siz görmüyorsunuz ki ben. Hamur işleri.
Kekler, kurabiyeler, sandviçler, ikindi keyfi, tatlılar, pastalar, meyve salataları, dondurmalar, serinleticiler, hafif ve modern tatlılar demiş. Bundan da yapmadım. Allah biliyor ya. Yapmadım. Standart böreğimi, kekimi, ev tipi çok uçuk kaçık şeylere hiç hiç e, uğraşmadım, yapmadım. Şöyle bir şey düşündüm. Ne dersiniz bilmiyorum ama bu Luna kitabından diye düşündüm. İşte on beş günde bir bir tane yemeğini yapayım. Sizlerle birlikte yapalım. Onda sadece bu yemek yapımı olsun, e, alışverişi olsun, malzemesi e, böyle bulunmayan mevsim dışı şeyler olduğunda belki mevsimine kaydırırız. Orada bir şeyler yaparız, bilmiyorum. Tam karar vermedim. Böyle bir yemek günlüğü yapalım. Beraber tadına bakalım. Beğenip beğenmediğimi söyleyeyim. Başarıp başarmadığımı söyleyeyim. Ama ne dersiniz bilmiyorum ama böyle yapmaya karar verdim. Ayda iki kere bu yemeklerden bir tarifi uygulayalım. Hani yapılmayan, sıra dışı gibi gelen, normal bizim kuru fasulyemiz, güvecimiz, işte ev yem- tencere yemekleri dışında kalan biraz daha farklı olan yemeklerden yapalım. Ya da burada işte ne varsa, pardon yüzüme çarptı. Burada ne varsa yapmaya karar verdim. Ee, nasıl olur? Bundan sonra gün belirlerim. Ee, ve o gün sadece bunu yaparız ve koyarım diyorum. Sizin de bilginiz olsun istedim. Ee, ve bunun e, bu seriyi başlatacağım. Bu yeni seriye de bir isim buldum. Ne diyeceksiniz bilmiyorum. Kaçıncı sayfa? Bir kavanoza bütün e, kitabın sayfalarını, numaralarını yazacağım, koyacağım. O gün sabahtan sizinle çekeceğim. Hangi sayfa çıkarsa, hangi numara çıkarsa atıyorum on beş diyelim. Şimdi bu on yediymiş.
on beşte cevizli kurabiye varmış. O gün bu sayfadaki tarifi yapıyoruz. Neyse. Böyle yapacağım. Ondan sonra şimdi e, kurabiyenin malzemeleri var mı? Bakacağım evde ne var. Çıkacağız. Onun malzemesini alacağız. Pazardan mı? Marketten mi? Kasaptan mı? Yoksa alacağız. Getireceğiz eve. Hazırlama safhalarını birebir birlikte yapacağız. İyisiyle kötüsüyle. Yalnız neden ben buna karar verdim? Tarife birebir uyarak, anlatıldığı gibi yaparak. Benim şöyle bir kusurum var arkadaşlar. Bir yemek yapıyorum. Bildiğin kuru fasulye. Değil mi? Ben onun envai çeşidini yapıyorum. Bu sefer biber salçası koymayayım. Bu sefer şunu koyayım, bunu koyayım diye düşünerek hareket ediyorum. Birebir yapım aşamasına, tarifine uyarak başlayacağız yapmaya inşallah. Kendimi e, burada zorlanacak gibi hissediyorum. Çünkü o an diyorum ki ben bu değil de şu yakışır. O gün şu baharatı canım istiyor. Ben hemen o baharatı koyuyorum. Ya da o baharatı koymak istemiyorum falan. Ya çok yapıyorum ben onu. Ee, o yüzden burada ne yazıyorsa baharatıyla, tuzuyla, şekeriyle nesi varsa, mesela şeker keserim. Şekersiz oluyor benimkiler. Bayağı şekersiz oluyor. Öyle düşündüm. Bunu uygulayacağız inşallah hep birlikte. Haber vereyim size dedim. Ee, gününe karar vermedim ama gününü de kararlaştırıp o gün hemen koyacağım. Ee, yapacağız ve neler düşüneceğinizi çok merak ediyorum o gün. Arkadaşlar. Böyle akşam içinde yemek yapmayacağız. Mangala karar verdik. Ee, köfte hemen köfte çıkaralım diye düşündük. Sonra mangal yakmaya karar verdik. Köfte mangal olacak. Kızım da inşallah pilav yapacak. Yanına pilav, çorba. Geceden kalma çorbamız var. Yenir mi bilmiyorum ama öyle karpuz. Bugünkü yemek faslımız da olacak. O yüzden mutfağa da girmeyeceğim bugün.
Öyleyse sonra tekrar görüşelim. İlerleyen zamanda mangalımızı şöyle kabaca azıcık gösteririm. Kendinize şimdilik iyi bakın. Pilav yaptı kızım. Daha şimdi altını kapadı. Böyle kaçmasın, hemen saralım. Ee, çorbamızdan var. Burada da iki tane soğanı ay şeklinde doğradım. Ee, sumak, sirke, tuzu, tuzla ovdum soğanları. Biraz maydanoz. Böyle yağını kattım. Soğan salatası olacak. Buraya da böyle hemen tepsiyle evin üstüne çıkaracaklarımızı hazırladım. Onlar çıkacak. Oğlum da yukarıda mangalı yakıyor şu an. Buzluktan da köfte çıkardık. Çözülüyor. Onlar çözülmek üzere sanırım. Belki çözüldü bile. Mangal kıvamına gelince alınıp pişirilecek. Gökyüzündeki uçurtmalar. Bakar mısınız? Ne kadar çok var. Böyle her yer uçurtma. Her yer. Gençler uçuruyorlar. Salıncağın minderlerini de koydum. Şimdi köfteler atılır ızgaraya. Getirdin mi? Bu cacık değil mi? Cacık sanırım, evet. Tamam. Hazır köfteleri bekleyeceğiz. Köfteler de hazır. Birazdan herhalde alacaksın.
Evet. Az kaldı.
Eline sağlık.
Sizin elinize sağlık hanımefendi.
<laughs> Çok güzel oldular. Koşa koşa evin üstünden indik aşağı. Allah'tan yemek yedikten sonra soframızı toplamıştık. Aşağı indirmiştik. Bir koşturuşumuz vardı. Nasıl bir yağmur boşaldı. Anlatamam size. Şimşekler çaktı, gök gürledi. Biz hep oturduk şimşek. Ama hava güzel, serin değil. Gök gürlüyor, şimşek çakıyor. Ondan sonra bir yerde yağıyor, yakın bir yerde yağıyor. İşte görüyoruz, bulutlar hareket ediyor. Ondan sonra <laughs> damlamaya başladı. Biz hep oturduk, hep oturduk. Çünkü topluydu. Hemen minderi sadece salıncaktan alıp masa ve sandalyeleri üst üste toplayıp hemen kapandıranın altına giriverdik içeri. Bir boşaldı. Bir boşaldı yağmur. Hemen onları aldık. Koyduk kapandıraya. Kapımızı kapattık. Koşa koşa indik aşağı. Bulaşıklar vardı. Bulaşıklar yıkandı. Şimdi şey bir de e, patates ve soğanım bitmişti burada mutfakta duran bu kaselerin içine patates soğan koyuyorum ya. Kilerimden aldım. Patates soğanları dolduracağım. Ondan sonra artık çekileceğim. Oturacağım. E, bugünlük bu vlogta burada sona ersin arkadaşlar. Bir başka vlogta, hatta daha güzel bir vlogta yine beraber olalım. İnşallah sağlıkla ve sıhhatle. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı, yorum ve beğenilerinizi yapmayı asla unutmayın. Çok mutlu olurum. Görüşürüz.